Başkalarının sende açtığı yaraları benim kapatmamı istiyorsun. Bunu istemeni anlayabiliyorum. Sana olan zaafımı iyi kullanıyorsun. Zekice. Ama ben senin yara bandın değilim. Başkalarının açtığı yaraları kapatmak zorunda değilim. Başkalarının sende yarattığı enkazların, sana yaşattığı acıların, sende açtığı yaraların faturasını ödemek zorunda da değilim. Neden ben ödüyorum ki? E onlar ödesin. Onlara gitmedin mi? Onlara tercih etmedin mi? Onları seçmedin mi? Sana yaşattığı acıları, yarattığı enkazları telafi etmesini bilsinler. Canın istediğinde gideceksin onlara. Seni yıkıp dağıtmaları için izin vereceksin. Sonra bana geleceksin. Seni ben toplayacağım. Bütün yaralarını ben saracağım. Neden onların sana yaşattığı yıkımların bedelini ben ödüyorum ki? Seni sevdiğim için mi? Seni sevmiyorum ben. Bedel falan da ödemiyorum. Siz de ödemeyin. Kim kime nasıl bir acı yaşattıysa telafi etmesini de bilsin. Seviyorum diyorsunuz ya hani. Yıkıp döktüğünüz o kalpleri onarmasını da bileceksiniz.